Elazığ'da Ömer Hüdai Kühengi Hazretleri var. Ömer Hüdai Baba adıyla maruf bir insan. Bu kimdir biliyor musunuz? Allah'ın dostu, Allah'ın sevgilisi bir veli. Bu adam Zaza Kürtlerindendir. Elazığ'a git, onu tanımayan yok. Ama hiç kimse onun Kürt olduğunu bilmez. Üniversitede bir beni tanıyan bir arkadaş Ömer Hüdai Baba Hazretleri'nin hayatını doktora tezi olarak seçmiş. Ben de onu tanıdığımı bildiği için geldi bana, dedim o Zaza Kürtüdür. Yok ya hocam dedi. Doktora talebesi dahi Kürt olduğunu bilmiyor. Niye? Ya biz Müslümanız. Müslümanın Kürt, Türk, şu bu davası yok. Ümmeti Muhammed mi? Orada biter meselesi. E Muhammed Baba var onun halifelerinden. O da Kürt. E hiç kimsenin bu Kürttür, Türktür diye bir meselesi yok ki. Hayır, uzan Abdurrahman Halis Talebani. Abdurrahman Halis Talebani, Talebani Kürtlerinden. Geç onun hocasına Berzenci Hazretlerine, Kürt. Ama o yoldan gelen insanların hiçbirinin vallahi de billahi yeminle konuşuyorum, bu Kürttür diye bir derdi yok. Nedir bu? Bunlar Allah'ın eridir. Biz bunlara sarılırsak Allah bizi sever, bize peygamber şefaat eder.